Yani.
Paşamız buraya ne demişti? Mersin'e Mersinliler mi sahip çıksın demişti. Bunu neden demiş olabilir?
Ya Mersin'e Mersinler çünkü bulunduğunuz yerin kıymetini bilin. Bulunduğunuz yere işte ihanet etmeyin. Canlıları sevin, hayvanları sevin, insanları sevin.
Yani burada Mersin'in çok değerli olduğunu mu söylemek istemiş?
Evet. Değerli tabii canım, baksana deniz var, dağ var, birleşiklerine sıfır, altın gibi yerler ya.
Evet.
Bunları böyle yerleri arasak bulamayız yani. Cennet yani, ülkemiz cennet. Kıymetini bilmemiz lazım. Bak ben Adana'dayım.
Evet.
Arabaya atladım, yarım saat sonra Mersin'deyim. Sahili görebiliyorum. Adana'da aynı şekilde Karataş, Yumurtaş sahilde plajı var. Arası yarım saat. Yani Türkiye'nin her yeri cennet aslında da. Yani tabii Akdeniz'i ben ayrı bir seviyorum. Denizi seviyorum. Denizi sevdiğim için Akdeniz'i çok seviyorum. Aa, tabii yaylayı seviyorsan, soğuğu seviyorsan İç Anadolu, Ankara, Konya, Sivas oralar güzel.
Son bir sorum.
Karadeniz de güzel.
Son bir sorum.
Tabii.
Konya'daki kişi Mersin'e niçin gelsin?
Konya'daki kişi Mersin'e niçin gelsin? Söylemeye gerek yok. Her şeyi anlatacağım.
Süpersiniz. Tamam, teşekkür ederim.
Buradan izleyicilerime, sevenlerime herkese selam gönderiyorum.
Ben dış ses Zeynel, size iyi günler dilerim.
Evet. Kendinize iyi bakın.